Peygamberimiz buyuruyor ki اَلَّذ۪ي يَقْرَأُ Kur'an. Kur'an-ı Kerim okuyacağız. O Allah'ın kelamı. Kur'an-ı Kerim'i okuyan adam ve huve mahirun bihi, ustaysa, becerikliyse, evet bazen çok güzel tecvid ilmi var, güzel okuyacağız. Değil mi? Halik var, halik var, helik var. Ayrı ayrı manalarda. Türkçe'de hepsi H ile yazılıyor. Arapçada ise halik noktalı yaradan demek. Noktası halik berber demek. Tıraş eden demek. Saç koparan demek. Helik yok eden demek. Bunların çok farklı manaları var. Bunu ayırmak için Arapçada tecvid okuyacaksın. Halik berber. Halik hırlayacaksın, yaradan. Halik öldüren, yok eden anlamına tecvid okuyacaksın ve de tecvidi bilerekten devamlı okuduğun için böyle güzel okuyacaksın. Hiç takılmadan, e, ü falan demeden. Kur'an'ı böyle mahir, ustalıkla okuyan adama gelince diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet, ma'al seferetul kiramil berarah. Tecvid okumuş, düzeltmiş, maharici hurufu biliyor. Mesela Allah demek saçma. Allah, Allah, elif o. A dedin mi kesinlikle farklı. Maalesef <laughs> böyle diyen de var. Tekbir getirirken bir Allah diyor. Yok hayır efendim. O ayın değil. Ayın başka, Allah başka. O hemze. Ha, bunları fark bilecek kadar tecvid okumak lazım. Kur'an'ı böyle güzel tecvidini öğrenmiş, güzel okuyan adam her gün kendine adet edinmiş. Her gün belli saatte Kur'an okuyorsa güzel tecvidle ma'as seferetil kiramil berarah. Evet, vahiy memuru meleklerle beraberdir. Cebrail aleyhisselam. Değil mi? Diğer onun gibi büyük meleklerle beraberdir. Evet. Allah'ın elçileri olan meleklerle beraberdir. Evet. Böyle okuyamıyor. Vellezî yakrauhu ve huve aleyhi şâkkun.
E, ü, e, ü diyor. Ya yeni başlamış. Tam böyle güzel, akıcı okuyamıyor. Ama karar vermiş. Öğreneceğim demiş. Yılmıyor. Yılmıyor. Bir gün öyle okuyacağım diye kararlı. Kur'an'ı her gün okuyor yine. Böyle bu niyetle, bu şekilde e, u falan diye okuyan adama gelince zor geliyor ama ona iki ecir vardır diyor. Lehu ecrani. İki ecir sevap vardır. Evet. Bir zor, zor. Bir de okuma ecri. Bir zorluğu yeniyor, bir oradan sevap alıyor, bir de okuduğu için sevap alıyor. Yani ben beceremiyorum bu işi deyip bırakmayacaksın. Her gün okuyacaksın. O zaman bile iki ecir alacaksın. Sonra güzel okudum da meleklerle beraber Allah seni haşredecek. Allah bize o güzel Kur'an'ı güzel okumayı nasip etsin inşallah. Bu hadisi Ahmed İbni Hanbel, Tirmizi, Ayşe radıyallahu anha validemizden nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.